Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mauro Emanuel Rivero Icardi Rivero kariyeri çekeceğiz. 81 overall'luyuz. 67,5 milyon euro değerimiz var. 25 yaşında da 0 maça çıktık. Giresunspor Galatasaray maçına çıkacağız bugün. Bakalım neler yapacağız bu maç. Yani inşallah iyi bir performans sergileyebiliriz. Çünkü hocamız bizi ilk 11 almasını beklemiyoruz şu anda. Yedeklerdeyiz. Sonuçta da gördüğünüz gibi. Domenech Torrent, FIFA 22'de çekiyoruz bu arada bu kariyer modunu. Arkadaşlar. Bakacağız. Nasıl oynayacağız. İyi bir performans sergilemeye çalışacağız tabii ki. Biz Süper Lig golcüsüyüz yani. Bakacağız, göreceğiz. Evet şimdi abi bir dakika, yanlış yaptık. Antrenmanı yaptırmamız lazım ama şu an çalışmamız yok olmadığı için antrenmanı bize varmış. Orta açma. Şimdi antrenmanı yapıyoruz. Ve ileri diyoruz. Domenech Torrent hocam bakalım bizi kaçta alacak? Maça 76'da Haris Seferovic'in yerine forvet olarak oyun alıyor. Bu arada oyunda iki tane Icardi var. Neden diye soracak olursanız FIFA 22'de Mauro Icardi'nin hani eğer Icardi'yi benzetemiyorlar diye ben de kendim yaptım Icardi, yani işte YouTube'dan bakarak. Bu yüzden oyunda iki <laughs> tane Icardi var. Kusura bakmayın onun için. İşte Icardi'yi görüyorsunuz. Giresunspor maçında oyuna giriyor. 6.5 yaptı. Dribling başarı oranı ya rakip yarı sahada 3 pas tamamla. Evet şimdi kullanılıyor, korner değil. Ay, free kick out. Coutinho out'a yolladı topu. Muslera şimdi kullanacak atışı. Van Aanholt. Rashica. Icardi'den Icardi'ye pas. Mauro Icardi çekti topu. Baktı arkadaşlarına, verdi pasını. Kaan Ayhan, o da Galatasaray'ımızın yeni transferi. Nelson. Icardi. Icardi attı çalımını. Icardi gole gidiyor. Icardi. Icardi ilk golünü atıyor. Mauro Icardi Galatasaray'da çıktığı ilk maçta ilk golünü attı. Taraftarlarını sevindiriyor. Mauro Icardi.
Gol geldi. 3-0 yaptı Galatasaray durumu. Baskılı başladık. Tekrar kazandı Mauro Icardi. Icardi, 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 Icardi. Bir dakikada 2 gol. Icardi. Bir dakikada 2 gol. Mauro Emanuel Icardi. Ribeiro. Bir dakikada 2 gol. Icardi. Baskılı Icardi oyunda girdikten sonra maç bir anda 4-0 oldu. Şimdi Gokio döndü. Felipe kaleye dışarıya. Umut. Umut Nayir. Fernando Muslera out kullandı şimdi. Orada dün Trabzonspor maçında Fernando sakatlanmıştı. Geçmiş olsun dileklerimizi de ona iletiyoruz buradan. Baskı yapıyoruz şu anda. Haydi Torreira. Icardi aldı. Icardi vurdu. Son anda müdahale Alexis'ten. Top çıktı. Şimdi korner kullanıldı. Torreira. Pas geldi Kaan Ayhan. Berkan. Berkan bıraktı. Icardi dışarıya. Hat-trick'e yaklaştı Mauro. Icardi öne doğru çıktı. Kafayı vurdu ve gol attı. Icardi. İlk maç, ilk hat-trick. Mauro Emanuel Icardi Ribeiro. İşte böyle orta geldi. Yükseldi, vurdu, attı. Durumu 5-0 yaptı. Mauro Icardi. 5-0 durum. Galatasaray iyi başladı, önde başladı. Rashica. Bu arada arkadaşlar bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya 5 like atın. Bu videoya like atın yani. Ve direkten döndü Icardi'nin topu. Sekti top. Tekrar geldi. Icardi vurdu, yine bir müdahale. Berkan Kutlu kovaladı. Icardi vuracaktı ki maçın hakemi faul dedi. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun arkadaşlar. Ve Apex Legends serisi de gelebilir yakın zamanda. Hatta bu videodan sonra o videoyu hazırlıyorum şu anda. O da gelebilir. O seriyi de takipte kalın. Bunu görebilmeniz için arkadaşlar. Icardi. Icardi bıraktı aradan. Şimdi şut geldi Piri. Galatasaray farka koşuyor Giresun'da.
Şimdi orta bekliyor. Icardi kafayı vuramadı. Şimdi koştu topa. Icardi yükseldi, verdi pasını. Kaan Ayhan kaldırdı. Icardi kontrol etti. Icardi döndü. Vurdu. Piri. Piri. Mauro Icardi. İyi bir performans ilk maç. Icardi gol. Gol geliyor Icardi'den. Ama bu farklı bir Icardi. <laughs> Dediğim gibi diğer Icardi'den geldi gol. Mauro Emanuel Icardi. Icardi'ler bu maçta performansını sergiliyor ve maç bitti. 6-0. Galatasaray Giresun'da farklı dönüyor. Mauro Emanuel Rivero Icardi oyuna girdikten sonra hat-trick yaptı. Çok iyi bir performanstı Icardi. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek. Bir dahaki maç hoca yolu ilk 11 alacak mı? Bu arada arkadaşlar şimdi biz oynuyoruz. Hani şu an transfer olma ihtimalimiz yok ama transfer hani bu takımda hoca bizi ilk 11 alması filan, ben tabii ki de transfer gerçekleştireceğim. Yani başka bir takıma transfer olabiliriz ama şu anda değil. Şu anda transferimize gerek yok. Şu anda iyiyiz bu takımda. Rahatız yani. Hoca bizi oynatıyor. En azından öyle. Evet, şimdi şunu da verelim. Icardi şöyle bir çalışsın. Ve şu anda ilk 11'deyiz. Sol üstte görüyorsunuz yeşil olunca ilk 11 oluyor. Bir maçta 3 gol. Yeni kahraman Icardi. Mauro Emanuel Icardi Ribeiro. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda yine bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Apex Legends serisi de gelebilir dediğim gibi. O seriye de başlayacağız. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.